Karşılaşma Tekirdağspor'un bir sıfır üstünlüğüyle sona erdi. Artık Tekirdağspor iki puan önünde lider olarak dönüyor evine. Ee, çok gergin bir ortamda oynandı karşılaşma. Sizin de maçla ilgili görüşlerinizi alalım.
Maç genelde Tekirdağ'ın attığı ilk, e, ilk yerde bir gol var. Onun haricinde genel anlamda ortada geçti. Biz sahaya istediklerimizi yansıtamadık. Tekirdağ Spor'a başarılar dilerim. Her seferinde, her defasında söylüyorum. Tekirdağ benim ilim. Biz buraya savaşa gelmedik. Centilmence maç yapmaya geldik. Sonuç olarak skorların üç ihtimalli olduğunu bilen bir insanım. Bugün şans ibresi Tekirdağ'dan yanaydı. Tekirdağ'a sporcularını sporcularını tebrik ediyorum. İnşallah önümüzdeki maçlarda da yollarına devam ederler. Biz de yolumuza devam edeceğiz. Daha önümüzde iki tane maçımız var. Biliyorsunuz maçlar üç ihtimalle. O iki maçın da ne olacağı belli olmaz. Düşme hattında takımlar var. Kimi kimi çelmeleyeceği belli olmaz ama bugün tabii Tekirdağ bir sıfır galip geldi. Tebrik ediyorum. Hayırlısı olsun diyorum. Yoluna devam.
Peki maç sonunda pek istenmeyen olaylarla karşılaşıldı. İstenmeyen olaylar oldu.
Bu tip
Bunlarla ilgili ne söylemek istersin?
şimdi güvenlik güvenlik dedikleri, evet, güvenliğimizi sağ olsun polislerimiz yeterince aldılar ama saha içerisindeki tabii bazen yöneticilerimizin veyahut da herhangi bir bazı kişilerin haksız yere, yani söylemek istemiyorum, çok hoş bir şey değil, küfürlerle vesairelerle bunu yapmaları çok hoş bir şey değil. Ufak tefek şeyler olacaktır. Bu da futbolun doğasında, herhalde seyircinin doğasında var. İnşallah Türk halkı olarak oturduğumuz yerden biz bize maç seyretmeyi öğreneceğimiz zamanlar da gelir. Teşekkür ederim.
Evet, şu anda Tekirdağspor Başkanı Sayın Gürsel Erbap'la birlikteyiz. Evet Sayın Başkanım.
Evet.
Çok gergin bir ortamdı.
Çok gergin bir ortam. Biliyorduk, çok zor bir maçtı. İki takım da e, çok iyi bir mücadele etti. E, her her üç ihtimalde olabilirdi.
Evet, daha önce konuşmuştuk. bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır.
Evet, ihtimalden bir tanesi oldu. Evet. Gerginliğe gerek yok ama ben eğer ki bizim taraftarlarımız bu güzel e, takımı desteklemek için küfürsüz olarak devam ederlerse ben onlara e, daha çok onlardan heyecanlıyım. Onla, onların bu e, desteklerini daha çok hak ettiklerine inanacağım. Ben bu galibiyeti taraftara armağan ediyorum. Ee, başından beri Tekirdağspor'a hizmet veren, Tekirdağspor'a destek olan taraftarımız, sporcumuz, teknik heyetimiz, ben hepsine e, çok teşekkür ediyorum. Sizlere de e, basın olarak teşekkür ediyorum.
Tekirdağspor'un e, galibiyetini de kutlamak gerekir. İki takım da mücadele etti. Saha içinde zaten Velimeşe'de de oynansaydı bu mücadele zaten olacaktı.
Ama diyorum ya, üçüncü lig terfi maçları veriyor aynı e, Mehmet Kaya artı İl Tertip Komitesi. Aynı şey Bal Ligi oynatıyor. Aynı yönetim ve aynı kişiler e, Bal Ligi oynatıyor. Böyle bir şey yok.